Günaydınlar, iyi yayınlar dilerim. Vahap abi selamlar.
Merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Borsa İstanbul'la başlayalım. E, Cumhur Bey, dün e, on üç ayın en güçlü kapanışına imza attı Borsa İstanbul. E, rekora da aslında göz kırptığını görüyoruz. Benim merak ettiğim şu, on bir bin puanın üzerinde kalıcı sağlan, kalıcılık sağlanır mı? Yoksa buradan bir kar satışı bekler misiniz siz? Bundan sonrasına ilişkin e, nasıl bir projeksiyon öngörüyorsunuz?
Gel istiyorsan bunu T başına T L bazında rekor diyelim. Bizim gibi yüksek enflasyon yaşayan ülkelerde e, Türk lirası bazında veya kendi para birimleri bazında düşündüğümüz zaman belli noktalarda hata yapabiliriz veya bu bizim beklentilerimizi veya böyle korku hassasiyetimizi veya risk yönetim rakamlarımızı etkileyebilir. Dolayısıyla evet de T L bazında yukarı doğru bir hareket var. E, rekorda olabiliriz. Son on üç ayın ama dolar bazında baktığımız zaman on dokuz Mart'ta üç yüz dolardaydık. Şimdi iki yüz yetmiş iki dolardayız. Çok önemli bir yeri kırmak üzereyiz. Ee, bu açıdan değerlendirdiğimizde e, son bir iki haftada e, on bir bin seviyesinin üzerinde tutunamayan bir e, endeks vardı. Dün buna bankacılık sektörü eklenince e, onlar kısa vadeli satış baskısını biraz üzerlerinden atınca e, o da bizi on bir bin seviyesinin üzerine taşıdı. Kısa vadeli olarak e, işte seanslık grafiklere baktığımız zaman haklısın, aşırı alım noktalarına geldik. Ancak şöyle bir düşünelim, altın grafiğini gözümüzün önüne getirelim. Altın çok uzun zaman, e, çok uzun vadeli e, zaman dilimleri içerisinde hep aşırı alımda kaldı ama yükselişini peyderpey hep devam ettirdi. Dolayısıyla teknik olarak baktığımızda her ne kadar kısa vadeli aşırı alımda da olsak bu tip durumlarda biraz daha kısa vadeli ortalamaları, işte sekiz günlük, on günlük ortalamaları takip edip biraz sırtımızı ona yaslayıp e, piyasaya uzaktan bakmak daha fa- faydalı olabilir. Bankaları destekleyen dün ne vardı? Kredi risk primimiz uzun zamandan beri iki yüz yetmiş baz puanda yatay. E, dezenflasyon süreciyle ilgili olarak e, söylemler eylemi destekliyor ve bu noktada da e, işte tahmin e, kavramından biraz daha kavramına geçen Merkez Bankası'na şahit olduk. Kur volatilitesine baktığımız zaman risk iştahını son derece destekliyor. E, bize dışarıdan fon akımını sağlıyor. Bizler yurt içinde yaşayanlar işte elde ettiğimiz e, geliri veya işte nemayı e, hissettiğimiz enflasyon üzerinden arındırıp işte brüt getiriyi net getiriye döndürüyoruz. Yabancı gözünden baktığımız zaman ise e, buraya getirmiş oldukları fonları e, dövizin e, sınırlı yükselişinden bir de volatilitesinden arındırdığımız zaman e, ciddi anlamda bir getiri sunuyoruz. Türk lirasının daha ne kadar daha bu kadar e, korunmaya Merkez Bankası tarafından e, bu reel faizi devam ettirir. Bu dezenflasyona olan, e, inancın da bir, e, çıktısı olarak karşımızda. Daha ne kadar çok buraya destek toplarlarsa Merkez Bankası'nın da o kadar hızla, e, hem dezenflasyon sürecinde faizi indirirken hem de o aradaki makasa kapattığına şahit olabiliriz. Bunun da doğal bir sonucu olarak rezervlerimiz on iki nokta yediden elli üç milyar dolara kadar geldi. E, kredi, e, derecelendirme kuruluşları açısından pozitif değerlendiriliyoruz. O yüzden bu açıdan, bu açılardan değerlendirdiğimizde kısa vadeli olarak dolar bazında, e, endeksin gideceği daha yol var. Dün de buna tetikleyen ana unsur bankacılık endeksi oldu.
Peki Cumhur Bey, tam da aslında bu noktada bir şey sormak istiyorum size. Hep Borsa İstanbul'da bayrak taşıyıcı olarak bankacılık, işte holding, bildiğimiz yabancının da gelmeyi sevdiği sektörler hep öne çıkıyor. Yani e, bundan sonrası için e, farklı sektörlerin öne çıkmasını bekler misiniz? Beklerseniz bunlar neler olur?
E, muhteşem yedilimiz vardı da yurt dışındaki gibi yabancılar ona gelmedim diye bu soruyu sana geri döndüreyim ben de. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da hani düşündüğümüzde zaten hani holdingler, bankalar vardı. Gel istiyorsan buna beraberce, e, savunma sektörüne ekleyelim. Bu sene içerisinde Aselsan, e, son derece, e, per-, performansıyla öne çıktı. Ocak-Temmuz döneminde, e, yurt dışı yerleşiklerin Borsa İstanbul'da yapmış oldukları, e, alımlara baktığında bir numarayı uzak ara Aselsan'ı yazdıklarını görüyorlar. Dolayısıyla savunma sektörün tarafındaki atılımlar karşılık buluyor. Dolayısıyla bundan sonrası için baktığımızda bizim ana temamız, en çok, e, satın alınan tema dezenflasyon sürecinde faizlerin aşağıya gelmesi. E, bunun da, e, ilk olarak etkileyeceği, e, sektör bankacılık sektörü olacak. Oradaki denklem de şu: biz mevduatlarımızı otuz beş kırk günlük bir vade diliminde yapıyoruz. O bankalar mali otuz beş kırk günde yeniden, e, de-, değiştiriyorlar. O yüzden de bunları etkiler. Daha sonra bu finans sektörünü etkiledikten sonra reel sektörü etkilemeye başlayacak. Ondan sonra biz belki gayrimenkul yatırım ortaklıklarını, e, işte çimento sektörünü konuşmaya başlayacağız. Böyle böyle de genele yayılacak. Dün bir başka esasında önemli konusu artan hacimdi. Hacime belki biraz şerh koymak lazım. Bazen bizim tanıdığımız, bildiğimiz ve sektörü ve endeksi taşıyan, e, hisseden ziyade farklı hisse senetleri de hacmi domine ettiğini görüyoruz. Farklı yatırım fonlarının, serbest fonların ilgi gördüğüne şahit olabiliriz. Burada yatırımcıların yine her zaman olduğu gibi, dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi ve yarın olduğu gibi yatırım yapmış olduğu, e, hisse senedinin, e, bilançosunu, nerede ne iş yaptığını, e, dikkat etmeleri gerekiyor. Artı aynı şeyi yine yatırım fonları için de söylüyorum. Bazen getiri gözümüzün önüne böyle pembe bir perde çekebiliyor ama, e, kötü zamanlarda ondan sonra bunu hatırlayabiliyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde yine Borsa İstanbul'da, e, halka arzı sonrasında ve veya farklı noktalarda hızlı yükselmiş olan hisse senetlerinde hızlı geri çekilmeler de gördük. Yatırımcıların bu noktada risk yönetimi açısından son derece dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum her zaman olduğu gibi.
Evet, bir de izleyici sorumuz var size iletmek istediğim. Okan Yıldız sormuş. Portföy dağılımı konusunda nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bir portföy dağılımı yapmalıyız diye. Ne dersiniz bu soruya?
Çok zor bir zamandan geçeceğiz. Çünkü, eee, şöyle söyleyelim, eee, yani bu zorlu derken yatırım se-, eee, varlık dağılımı açısından zorlu bir sektör, eee, dönemden geçeceğiz. Çünkü son dört beş yıla baktığımız zaman, eee, bizim büyümeyi öncelediğimiz zaman diliminde, eee, enflasyondan daha düşük bir, eee, para piyasası fonu getirisi veya mevduat getirisi olunca, eee, ha-, doğal olarak hane halkı dövize kaydı. Dövizin nispeten, eee, risk, eee, getiri dengesine baktığımız zaman daha düşük riskte daha yüksek potansiyel taşıyor. Hakeza para piyasası fonları da öyle. Artık yavaş yavaş para piyasalarından sermaye piyasalarına geçmeye başlayacak. Artık herkesin birbirine sorduğu soru, ya işte para piyasası fonlarında yüzde ge-, dört getiri vardı, dört buçuk getiri vardı. İşte stopaj oranı da ondu. Ben yine elime, e, ayda yüzde dört getiri alıyordum. E şimdi bunların getirisi yüzde üç nokta altıya geldi. Bir de yüzde yirmiye yaklaşan stopaj var. Bu getirileri bulamıyoruz. Ne yapacağız? E, sorusu artık yavaş yavaş sorulmaya başlandı. Bu gerçekliği ne kadar hızlı kabul eder yatırımcılar, ona göre portföyleri, portföylerini şekillendirirlerse ona göre de verimlilikleri artacak. Burada bizim ortaya koyduğumuz şey artık bir miktar daha para piyasasından sermaye piyasalarına geçiş. Sermaye piyasalarından bahsederken de sadece Borsa İstanbul'daki pay endekslerinden bahsetmiyorum. Bunun içerisine, e, borçlanma araçları fonlarının da artık daha orta uzun vadeye giden devlet tahvillerine de, e, yönelmelerini öneririm. Dolayısıyla burada altında bir yorgunluk görüyoruz. Geçtiğimiz dönem içerisinde en, yani son bir senede reel anlamda ne getiri ya-, pozitif getiri yaptı dersen onsun, e, ons altının performansıyla gram altın, e, sahipleri mutlu oldu. Bundan sonrasında baktığımızda belki de birazcık daha Borsa İstanbul'da daha fazla payın olduğu, bunun yanına para piyasası fonları yine elbette olacak. Çünkü hepimiz bir noktada likit olmamız gerekiyor ve Türkiye'de zaman zaman ani volatiliteler karşısında portföyümüze yeni eklemeler yapmamız gerekebiliyor. O yüzden de ge-, kendi risk iştahı ölçeğinde işte kırk, e, pay piyasası yani içinde, e, otuz, e, borçlanma araçlarında, belki de burada işte getiri eğrisinin uzun tarafına yatırım yapmış, e, yatırım fonları var, B tipi yatırım fonları var, borçlanma araçları fonları var oraya. Bir de tabii ki Türkiye'deki volatiliteye karşı önümüzdeki, e, dönemde yüzde otuzda para piyasası fonları şeklinde bir dağılım olabilir. Döviz nispeten suskun kalmaya devam edecek gibi gözükmekte. En azından bunu şa-, e, yani hissiyat olarak değil, piyasa fiyatlamalarına baktığım zaman içeriye gelen bir para var ve volatilite açısından değerlendirdiğimizde ya biz bu parayı soktuk ama sigorta primi açısından bunu, e, opsiyon piyasasına yansıtalım mı dediğimiz noktada böyle bir fiyatlama da, e, görmüyoruz. O yüzden de böyle bir dengeli dağılım düşünülebilir.
Peki biraz da dışarı çıkalım mı? Çünkü bugünün e, gündemi Jackson Hole toplantısı olacak. E, Cuma günü de e, Jerome Powell'ın konuşmasını takip edeceğiz. Dün F E D tutanakları vardı. Burada da e, istihdamdan ziyade enflasyondaki riskler e, dikkat çek-, dik-, risklere dikkat çekildiğini görüyoruz. Dolayısıyla siz Jackson Hole'dan ne beklersiniz? Bir önceki toplantıdan sonra faiz indirim süreci başlamıştı. Faiz indirimi gelmişti. Yine böyle bir sinyal gelir mi sizce?
Gider ayak böyle bir topa gireceğini düşünmüyorum Powell'ın. Bu bir. İki, esasında Hakan abiyle Vahap abinin çok kafa yorduğu, dillendirdiği reel sektör, iş gücü piyasaları esasında, eee, Jackson Hole'un ana teması. Ama biz tabii ki burada Trump'ın son dönem içerisinde Tra-, eee, Powell'a yapmış olduğu baskıyla illaki soruları bu tarafa döndürüyoruz. Şöyle Jackson Hole'un, eee, son on beş yıllık, eee, tarihine baktığımız zaman iki bin on yıllarında, eee, daha çok finansal krizden nasıl çıkarız, ekonomileri nasıl destekleriz diye kafa yoran merkez bankacıları şimdi iki bin yirmiden sonra ya bu e, ve Covid'den sonra yeni işte popülist politikalardan sonra işte o, e, cin la-, lamba, lam, sihirli lambanın içinden enflasyon cini çıktı. Biz bunu tekrar içeri nasıl sokarız? iki bin yirmi yılından sonra da enflasyonu, e, tartışmaya başladılar. Dolayısıyla elbette senin sorduğun konu, e, önemli. Yarın Powell'ın yapacağı, e, mesajlar, e, vereceği mesajlar önemli ama Powell'ın da, e, kendini politikadan, siyasetten uzak tutup ekonomi, e, odaklı, veri odaklı konuşması, e, sunum yapması da hani onun en önemli özelliklerinden biri. Yani suratına baktığın zaman işte orada hani, e, bir soğukkanlılığı görebiliyorsun. O yüzden de bence bu toplara hiç girmeyecek. Jackson Hole'un bu seneki ana teması dönüşümdeki iş gücü piyasaları, demografi, verimlilik ve makroekonomik politika. Tabii, e, Vahap abiyle hani belki benden azıcık hani işte kapı açayım. Doğum oranları düşüyor. İş gücü yaşlanıyor. Bir de azalan iş gücü hareketliliği, mobilitesi var. Esasında bu üç konu, e, verimsizliği beraberinde getiriyor. Hadi bir de bunun üzerine yapay zekayı da ekledik. E, işlerimizi belli noktalarda kolaylaştırıyor. Dolayısıyla bugün olan işlerin belki de üç beş yıl içerisinde hani oran vermeyeyim ama çok büyük bir miktarda, e, azalmaya, işveren açısından verimliliğe doğru da itecek. Dolayısıyla bu da maliye ve pol-, para politikalarını nasıl etkileyecek? Esasında ana tema bu. Ama tabii ki Trump her zaman her yerde, e, rol çalmayı seviyor. En önde kalmayı seviyor. Hem tarifelerde olduğu gibi para politikasında da hep böyle ön planda. O yüzden de hani evet Powell'ı bir yandan takip edeceğiz. Kafamızın bir kısmında o var para politikası ile ilgili. Çünkü çok önemli sinyaller verildi. Senin de söylediğin gibi geçtiğimiz dönemde faiz, faizi art, piyasa faizi arttıracak diye belki de neden arttırma gerektiğini anlattılar. Ne işte Bernanke'yi hatırlıyor, ikinin böyle bir anda bambaşka bir. O yüzden sona eren Powell bütün bu polemiklerden uzak para politikası üzerinde ça-, devam eder. Burada iki tane zaten üye vardı. Biri Bowman, biri Waller. Belki onların söylemlerine bakmak lazım. Senin söylediğin gibi iş gücüyle enflasyon arasında, e, hakkını, e, oy hakkını, e, şeyden yana kullanan, e, iş gücü yanından kullanan Bowman'da Waller var. Bir de üzerine dün işte usulsüzlük veya, e, yolsuzluk tarzı üzerinden, e, Fed Yönetim Kurulu üyesi Cook da eklendi. Dolayısıyla hani bunların her biri esasında, e, beklenti yönetimi açısından, e, A B D Merkez Bankası'nın işini zorlaştıran konular. E, biz bunu geçmişte gördük. Kısa vadeli faizleri ne kadar da aşağı indirirseniz indirin, risk primiyle beklentileri yönetemezseniz bu uzun vadeli faizlere maalesef yansımıyor. Amerika'nın muhtemelen bundan sonraki en büyük problemi, ya biz bu kadar şeyi yapıyoruz, bu kadar baskıyı kurduk. Bu A B D on yıllıkları neden bu dört otuzun ya dördün altına gelmiyor da hep yukarıya doğru gidiyor? Ya bu mortgage faizleri niye aşağıya geliyor? Bu konuşlarında niye bir durgunluk oldu? Bunu muhtemelen konuşurlar gibime geliyor.
Evet, peki. Çok teşekkürler Cumhur Bey kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.